Salih Tuna, Erdoğan'a orada diren ben de seninleyim Meczup Hasan. Batı'nın Moğol ve Haçlı saldırısından daha kötü, daha korkunç bir saldırı hazırlığı içinde olduğunu 2011'den beri dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Meramımızı anlatmak için Türkiye, İran ve Suriye çatışmasının tuzak olduğunu dile getiren Sezai Karakoç, üstadımızın Batı nihai işgali, son işgali yapmak peşindedir. Öyle bir işgal ki bir daha İslam'ın dirilişi vaki olmasın, İslam haritadan silinsin. Hadise budur, tehdit hatta tehditten de öte içinde yaşadığımız gerçek budur şeklindeki ifadelerini yardıma çağırdık. Olmadı. Olmadığı gibi orada burada hedef gösterildik, hayasızca hakaretlere uğradık. Sayın Erdoğan dönemin başbakanı olarak tuzağı gördü ve onca tazyike rağmen Suriye'ye savaş açmaya WikiLeaks belgelerinde de açıkça belirtildiği üzere direndi. Suriye'ye behemhal girmemiz için kampanya yürüten ve Reyhanlı maliyettir diyen malum şebeke de aynı tarihlerde Erdoğan'ı diktatör ilan etti. Türkiye güneyden kuşatıldı da sanmayın ki İran, Suriye, Rusya kazandı kazanacak. Hayır, böyle giderse kaybedecekler. İran zaten çoktan kaybetti. 79 devriminin ilkelerine ihanet edercesine mezhepçilikte Suudilerle yarışmakla kalmadı, Esed'in yanında yer alarak o alçak katliamların suç ortağına dönüştü. Amerika'nın açtığı yolda Şiilik yapmayı marifet bildi. Haziran 2006'daki şanlı direnişleriyle ümmetin yüz akı olan Hizbullah'ı da Suriye'de alabildiğine kirletti. Yazık etti. İsrail terör devletlerini de haliyle memnun etti. İmam Hümeyni'nin her Müslüman bir kova su dökse İsrail'i sel alır sözünün hilafına, İsrail'in arz-ı mevut hedefine sonuç itibariyle can suyu oldu. Hülasa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin İran'a yeni yaptırımlar öngören karar tasarısına Brezilya ile birlikte hayır oyu kullanan Türkiye ile el ele vermek yerine Siyonizmin merkez üssüyle el ele verdi. Rusya'nın Suriye'de Amerika ile işbirliği içinde olmasına da bakmayın, onlar da hiçbir zafer elde edemez. Dışarıda çok yönlü kuşatma devam ediyor. Almanya'nın malum soykırım kararını da bu kapsamda değerlendirmek mümkün. İçeride de Türkiye'yi Almanya'dan evvel soykırımcı ilan etmekle övünen Meczup Hasan iç savaş çağrısı yapıyor. Kılıçdaroğlu da son günlerde kan istiyordu, ne tesadüf. Meczup Hasan kim mi? Hani barış sürecinde silah bırakmak ağrınıza gitmiyor mu, ne olur barış yapmayın diyerek Kandil'in önüne yatmış, nihayetinde de muradına ermişti. Lakin iç savaş hayali hendeklere gömülünce iş başa düşmüş olacak ki direneceğiz diyerek iç savaş çağrısı yapmaya başladı. Hadi be Meczup Hasan, diren de görelim. Mesela Paşa dedenden yadigar Ermenilerden gasp edilmiş Cemal Paşa konağı önünde hendek kazıp direnirsen söz ben de seninleyim. Ne yani, hep sen mi milleti dolduruşa getireceksin aslanım yiğidim? Hep başkaları mı ölsün sizin için Meczup Hasan? Birazcık da siz direnin. Sonra yine her zamanki gibi bıraktığın yerden devam edersin. Ne bileyim, kimse kızmasın kendimi yazdım falan diyerek bir güzel sıyrılırsın. Koşullar neye müsaitse oradan çalışırsın yani. İstersen evrenin uçağından inmediğin günlerdeki gibi, istersen darbe şakşakçılığı yaptığın 28 Şubat sürecindeki gibi. Hatta demokrat bile olabilirsin. Hafıza-i beşer nisyan ile malul değil mi? Kim tutar seni? Salih Tuna, Yeni Şafak.